Merhabalar herkese. Bugün O B S Studio üzerinde ekran kaydı nasıl alabiliriz onu göstereceğim. Öncelikle O B S'yi indirmeniz gerekiyor. İndirdikten sonra ben daha önce kurulum yaptığım için burası dolu gelmiş olabilir ama ilk başta bir sahne eklemeniz gerekiyor. Sahne nedir? Yani birkaç tane sahne ekleyebilirsiniz. Birden fazla, e, kayıt formatınız olabilir. Sahne kaynakların, yani buraya bir, e, işte video, ekran kaydı, kendi ekstra eklemek istediğiniz şeyleri ekleyeceğiz. Bir sahnenin içinde video vardır, diğer sahnenin içinde yoktur. Yani sahne kapsayıcı olan kısımdır. O B S Studio'yu indirdiğinizde direkt zaten mikrofon ve masaüstü ses otomatik olarak geliyor. Ben şu an konuşuyorum ve şu anda da sesimi alıyor zaten. İlk biz bir sahne ekleyelim. Sahne eklemenin de nasıl olmuş olduğunu görün. Artı ve sahne diyorum zaten. Buradan sadece sahne eklenebiliyor. Sahne iki dedim. Bu sefer sahne ikinin içine geliyorum. Sahne iki tıklıyken şu kısma, kaynaklara geliyorum. Kaynaklarda artıya tıkladığımda burada ekleyebileceğim her şey var. Ekranı yakalamak istiyorsanız, yani tüm ekranınızı kaydedecekseniz ekran yakalamaya tıklıyorsunuz. Buraya ismini değiştirebilirsiniz. Tamam dedim. Hangi ekranı yakalayacağını soruyor. Şurada görüntü. Benim şu an bir tane ekranım var. Eğer iki tane ekranınız varsa buraya ikinci ekran da gelir. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Şu an ilk ekranımı yakala dedim ve şu an ekranım geldi. Bu tabii sürekli bir döngü içinde olduğu için şurası şöyle gözüküyor. Şu an ekranım tamam. Bakın hatta yukarı aşağı indireyim. Tamamen ekranımı kaydediyor. Sadece ekran kaydetmeye bakacağımız için aslında işlem bu kadar. Buradan kaydı başlat diyorsunuz daha sonrasında. Şu an ekran kaydını alıyor. Kaydı durdur diyorum. Şimdi asıl soru bunun nereye kaydedildiği. Bakın burada zaten direkt olarak söylüyor. Kullanıcıların altında, videosunun altında bu şekilde kaydettiğini söylüyor. Hemen bakıyorum. O da buraya gelmiş zaten. Şuradan, e, boyutlu olandan baktım. Bir yenileyim. Aynen. Şurada altı saniyelik bir kayıt var. Bu <laughs> ben arkada bir tane daha O B S çalıştırıyorum bu videoyu çekebilmek için. Onun, e, hali hazırda olan kaydı. Bu da biten kayıt. Buradan da bunu açıp, e, bu zaten M P dört olarak geliyor. Bu başta M O V, e, veya farklı bir formatta geliyor. Onu ayarlar kısmından değiştirmeniz gerekiyor. Kanalda onunla da alakalı video var zaten. O B S Studio ile ekran kaydı alma bu kadar.